Resmin e, Narin'in ölümü bizi çok üzdü. Yani içimizde büyük büyük yaralar bıraktı. Başka Narin'ler ölmesin diye böyle güzel bir resim yapmak istedik. Kendimiz de esnafız. Arkadaşım sağ olsun kardeşten öte. Beraber bu resmi yapmak istedik. İçimizden geldi ve yaptık. Başka Narinlere zarar gelmesin. Burada arkadaşıma da çok teşekkür ediyorum. Beraber bu resmi yaptık, ölümsüzleştirdik. Bizim için de büyük bir gurur oldu. Bu resmi yapmak içimizden geldi. Yani bir ani bir kararla aldık. Beraber yapmak istedik ve yaptık. Ölümsüzleştirmek istedik. Kendim de zaten burada bir esnafım. Beraber birlik olduk. Arkadaşımla beraber. Bu resmi ölümsüzleştirmek ve Nusaybin'e hediye etmek istedik. Böyle güzel bir şey ortaya çıktı. Arkadaşıma ve Ahmet Bilge hocamıza çok çok teşekkür ederim.
Narin gibi ölen çocuklarımız çok oldu. Narin'in ölümü hepimizi çok etkiledi ki hala bile ölümü sır olarak saklanılıyor ve yanlış bir ifade verilerekten üstü kapatıldı. Narin gibi çocukların daha fazla ölmemesi için bunu hem içimizden geldiği gibi yaptık dediği gibi biraz da bir protesto, bir eylem gibi de düşünebiliriz bunu. Hani diyebileceğim başka bir şey yok. Ölümü gerçekten de hepimizi etkiledi ki Yakup arkadaşımın söylediği gibi Ahmet hocama da teşekkür ederim ve onun dışında da bize yardımcı olan çok kişi vardı. Onlara da teşekkür ediyorum. Daha önce birkaç yerde daha yapmaya çalıştık. Tepki gördük. Buranın sahibine de ayrıca teşekkür ediyorum. Kendileri de bize çok yardımcı oldular. Hani herkese teşekkür ediyorum. Yaptık ki katillerin ağır bir ceza almasını istiyoruz.
Abi